Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PTT Kargo'da barkod sorgulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Tarafınıza gönderilen kargo tebligatları barkod numarasını girerek internet üzerinden hızlıca kontrol edilebilmektedir. PTT sitesi üzerinden kargo tebligat sorgulamak için gönderitakip.ptt.gov.tr adresine gidip elinizdeki barkod numarasıyla burada sorgulama yapabilirsiniz. PTT Kargo Türkiye'nin en geniş kargo ağına sahip firmasıdır. Çünkü köyleri bile teslimat yapıyor. Birçok firma yapmazken PTT Kargo Türkiye'nin dört bir köşesine teslimat yapmakta. Köylere, mezarlara dahi teslimat yapıyor. PTT Kargo'da da barkod sorgulama işlemini bu şekilde kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.